İşte babasının oğlu arkadaşlar. İşte babasının oğlu, bakın. Kokuyu aldı, götürdü, oradan dolandırdı. Yuvasına tıktı. Yani daha doğrusu yuvaya kaçtı hayvan. <laughs> Vay dürzü vay. Vay dürzü vay. İşte babasının oğlu bu. Ha, buraya girdi oğlum. Hançer. Neyse o kaçtı oğlum. Gidelim şöyle. Arkadaşlar burada da <laughs> ölmüş bir tilki var. Şöylece göstereyim. Yok, hatta bu tilki değil arkadaşlar. Bu kurt yavrusu. Kurt yavrusu arkadaşlar. Kuyruğuna bakın. Evet. Kurt yavrusu. Şimdi o sürekli anlattığım tarafı geziyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi şu, şuraları geziyorduk biliyorsunuz. Şimdi bu tarafa doğru geziyoruz. Şuraları gezeceğiz. Buralar çok ıssız yerler. Vallahi bunu nasıl öldürmüş, ne olmuş, ne bitmiş. Şuna bakın arkadaşlar. Tilkiye benziyor mu? Ben anlayamadım. Ama kuyruk biraz e, kurdu anımsatıyor. E, yine de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakın burada yatmışlar. Baba şimdi orada. Şu kayalığı merak ediyorum arkadaşlar. Kayalığın içinde yuva var mı acaba? Olma ihtimali de yüksek. Çok tehlikeli yerdeyiz arkadaşlar. Çok. Öyle böyle değil.
Tilkiyi yakalayacağı da tilki fıs fıs yaparak diş mi attı, ne yaptı? Kaçmayı becerdi. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Şimdi burası önemli. Bakın orada pati izleri var arkadaşlar. Orada pati izleri var. Aha. Şu kayanın altı ne? Evet, orada bir yuva var herhalde. Buraya bakalım. Evet, orada ufak bir yuva var. Burada tilki olabilir.
Arkadaşlar bakın bizden önce bir tane kurt geçmiş buradan. Aha da böyle gidiyor. Hem de izler taze. Böyle.